En az bu organizasyonda Bayram Karakaş kadar, Şükrü Akyüz kadar, sizler kadar emeği var. Alkışlar. Evet, birincisini de bu bölgenin İstanbul Erkek Berberler Odası'nın başkanı Sayın Şükrü Akyüz, Kağıthane Oda Başkanım, İhsan Başkan, Pendik Oda Başkanım, Sadık Türker ve ben ev sahibi olarak dördümüz Marmara Bölge birincisinin hediyesini dördümüz birden takmak istiyorum. Evet, kocaman bir alkış. Hayırlı uğurlu olsun.
My flame is running and my
Mesleki hayatında başarılar diliyorum.
I cannot see anything. I am blindfolded. I can hear the birds, I can see the fire, I can see the sky.
Arkadaşlar, gayrı siz de yaklaşın. Hep beraber bir hatıra fotoğraf alsınlar. Evet arkadaşlar, sizler de. Arkadaşlar sizler de buyurun.
Selami. Ha, şöyle yanına git.
Buyurun arkadaşlar.
Aynen. Öne gel. Şöyle
Evet arkadaşlar, hep beraber fotoğrafınızı çektirdik. Arkadaşlarımızı yerlerine alıyoruz. Diğer kategorideki yarışmacılar geçin arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, diğer kategoridekileri de alalım da kupayı öyle kaldırtıralım. Evet.